Ana.
Ebabil kuşu bunlar.
Ah
Ebabil,
İnşallah uçarlar.
yavrum.
ebabil bir kuştur.
Ebabil.
Dur annem dur.
Kurt şey yap, çek.
Çekim çekim. Maşallah.
Dur bebeğim dur. Dur bebeğim. Dur aşkım dur.
Anam nasıl olmuş öyle?
Ah kuzum ah kuzum.
İşte doğanın
Ah kuzum ah.
Bunlar böyle ölürler de ha.
tabii.
Ah yavrum.
Canlarım benim ya. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Annem. Bir makas gibi bir şey olsa. Annem dur bebeğim. Sen bir tut. Bende bir çakı var. Dur bebeğim.
Elimi ayağını kesmedi.
Ah kuzum, ah kuzum, ah kuzum. Dur anneciğim, dur kurtaracağım.
Isırmazlar değil mi?
Isırsın ya, ne olacak? İyi. Olmuyor, olmuyor şey. O kadar dolanmış ki.
Bunu veterinere mi götürsek?
Şunu zar bulamıyorum ya.
Veteriner mi götürmek lazım?
Ah, ah yavrum.
Baksana ya, çok kötü olmuş ya.
Ay, götürsek iyi olur. Götür.
Aynen, biz yapamayız bunu.
Ah kıyamam. Annem. Makas olsa yaparım da.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Götürelim mi?
Neden olmuyor?
Çok dolanmış. Bacağı da kırılmış gibi.
Oo.
Ah ah kıyamam annem.
Nasıl acıyor canı.
Dur bakalım ben bir daha yakın.
Makas oluverse.
Ama işte ben alıp geleyim makas evden.
Ah kuzum.
Ay ya çok ufak bunlar ya.
Çok küçük olması lazım.
Canım benim ya.
Ah kuzum ya.
Ne o? Kuş mu?
Kuşlar iplere karışmış birbirine.
Ay yavrum.
Gidemiyorlar. Ebabil kuşu.
Aha.
Annem, annem bir dakika.
Kıymetli bir kuş. Kıymetlidir onlar.
Bir dakika
Tabii.
Kıymetli kuş.
kuzum.
Evet.
Bir ayağı kırılmış bir tanesi.
Ama böyle burada çok zor bulunuyor bu kuşlar ya.
Evet, nadir.
Oh.
Şey, Urfa'da bunlar ebabiller.
Dur bakalım.
Evet.
Urfa kuşları. Ama burada demek anneleri babaları var.
Dur anneciğim dur.
Yavru bu.
Dur anneciğim.
Yavru bu. Annesi babası.
Dur bebeğim.
Ama bunlar büyük olur. Ebabiller.
Bir yavru bunlar. Yuvadan düşmüş.
Aha, evet.
Ah yavrum.
Öyledir.
Uçamayacaklar. Baksana.
Ah yavrum.
Ayaktan canım benim. E nasıl uçacak şimdi bunlar?
Yavrudur yavru.
Ay bilmiyorum vallahi.
Ha?
Bunu işte bir veterinere
Bulur yuvasını.
Bayağı bir
götürmek lazım.
Veteriner mi götürem? Kutu bul Kadir. Kutu bul hemen acilen. Bunu